Bunlar şeyler sen anlarsın. Sivas'ta bir şey yapan bir yer var, Ankara'da bir gezen.
Piştiği zaman çeker, çekeriz. Hem şimdi ses, kayıt, ses kaydını. Hayatımız köylü çocuğu olarak çiftlikte geçti. Ve çiftlikten de Zara'ya gidip geldik. Böyle bir mesleğe kapıldık. Lise son sınıftan iki dersten bütünlemeye kaldım. İmtihanlara gidip girmedim. Böyle bir yol çizdim kendime. Bu mesleği seçtim. Bu meslekte de hayatımı idame ettiriyorum. Zara'da önceden bu eski buğday pazarı vardı halin üstünde. Oraya derlerdi. Orada kasapların olduğu bölgeydi. Orada her kasapın önünde bir mangal olurdu yani. O zaman lokanta kültürü yoktu. Lokantacılık pek gelişmemişti. Vatandaş gelir, köylü vatandaş gelir, şehirdekiler gider kasapların etlerini yaptırırlar, mangala verirler, ekmeğini alır, domatesini biberini kızartır, otururlar. Büyük bir kabak olurlar tepsiye, çatal matal hiçbir şey yok. Elleriyle tadarlar, yerler ve o e, kültür bu zamana kadar geldi. Benden önce bir arkadaş da, arkadaşlar da vardı. Ondan sonra da bura on beş yıldır ve de aşk ve aşkın da yani ben de aynı kültürü devam ettiriyoruz. Vallahi benim köftemi ayırt eden şeyler biz Zara köftesi olarak biz bunu tanıttık ve de insanlar beğendi. Dışarıdan protokolden, bürokratlardan, Veya çevre kazalardan, İmranlı'dan, Koyulhisar'dan, Hafik'ten buraya köfte yemeye geliyorlar. Ha bunu beğendikleri için geliyorlar. Onun için de yani yaptığımız köfte katkısız, doğal bir köfte. Çok memnunlar, çok beğeniyorlar. Yani bazı iş adamları falan var, İstanbul'dan falan geliyorlar. Yani adamlar ilk İstanbul'dan çıktıklarında Zara'da Bekir, köfteci Bekir'in köftesini yiyelim diyorlar. Bazen ben erken kapattığım zaman ertesi gün gelip benimle kavga diyorlar. Niye kapattın usta ya, biz Sivas'ta yemedik, şurada yemedik, burada yemedik, senin köfteni yemeye geldik. Ben yaptığım işten ödün vermiyorum. Yani etinden olsun, temizliğinden olsun, ne bileyim yani müşteriye davranışımdan olsun hiç ödün vermiyorum. Yani elimden geldiği kadar kendi ellerimle yoğurup kendim yapıyorum. Yani böyle işçiye mişçiye bırakmıyorum. Sabah yedide dükkanımı açarım. Etimi saat on bire kadar hazırlarım. Köfte e, ocağımda on buçukta yakarım. on birde de köfte servisim başlar. Bu şekilde <laughs> devam ediyoruz. Sağlığım el verdikçe yani bu işle Allah hakkın rahmetine de kavuşuruz herhalde. Burası da son durak olarak diyorum. Yani inşallah sağlıklı bir ömür verir. Biz de bu tadı her zaman halkımıza, insanlara tattırırız diye düşünüyorum.
Ben burada yaşıyorum ve burada yemeklerimi de burada yiyorum. Benim parasal olarak istediğim yerde yiyecek kapasitem var. Yalnız buranın köftesinin lezzetini verecek bir yer yok. Bak ben gelip burada yiyorum.
Var mı röportaj?